Gölgesi gibi peşindeydin Şirin'in. He? Dedesinin babasının emanetiydi sana Şirin.
Ben anlatacaktım.
İsmail! İsmail!
Neyi anlatacaktın? Ha? Bacı sonra mı anlatacaktın? Sen
Hayır, benim paramı da aldı o.
Baba ben anlatacaktım vallahi.
Dediği doğru mu? Ha?
Baba ben o parayı...
Baba!
Seni gebertirim!
Dur yapma! İsmail bırak! Bırak yapma!
Seni var ya, seni var ya, gebertirim seni!
Yazıklar olsun sana Malik. Yazıklar olsun. Benim Şirin'imin güzelliğinden kendine ekmek mi çıkardın sen? Namussuz!
Ulan şerefsiz! Ulan!
Abi!
Yazar mı lan bizim kitabımıza? Var mı ulan baş bunun karşılığında? Bizim kitabımızda var mı lan bunun için?